ごめんなさい Princess.
Hey, hey, hey boom bap, rap like baba gringo. Elindeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam psiko. Stresi bastırıp yaşadığım hayatım disco. 3-4 dostum var, sanırım asosyalim. Getir sigarayı, ondan bir iki duman alim. Tarlaysan fareleri çok göreceğim, ne yapayım? İstanbul zalim, senin olacak halin. Valla zor hayat, art travmatik. Her gece bak kazanıyor ondan algamatik. İnsanlar tür tür, ben hangisini tartayım? Her bulduğumda 500 lira olmuş yarım saati. Değilim kulüpte ama her gün gangsta party. Gördüğüm kadınlara da anlam yükleme ani. Boom bap, rap like baba gringo. Elindeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam psiko. Stresi bastırıp yaşadığım hayatım disco. 3-4 dostum var, sanırım asosyalim. Getir sigarayı, ondan bir iki duman alim. Tarlaysan fareleri çok göreceğim, ne yapayım? İstanbul zalim, senin olacak halin. Valla zor hayat, art travmatik. Her gece bak kazanıyor ondan algamatik. İnsanlar tür tür, ben hangisini tartayım? Her bulduğumda 500 lira olmuş yarım saati. Değilim kulüpte ama her gün gangsta party. Gördüğüm kadınlara da anlam yükleme ani.